İstanbul Büyükşehir Belediye, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, Edirne cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın seçim mesajlarına yanıt verdi. Ne güzel söylemiş, 85 milyon insana emanet etmek istiyoruz Cumhurbaşkanlığı koltuğunu. İnşallah bu süreç onu da çoluğuna çocuğuna, ailesine kavuşturacak. Gazeteciler, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na Demirtaş'ın, stratejik açıdan dünyanın en çok yetkiye sahip koltuğunu almak için seçime gidiyoruz. Hepimizin amacı bu makamı gerçek sahibine yani halka teslim etmek olmalıdır. İsimler üzerinden tartışma yürütmek belirttiğim amaçlardan sapmak anlamına gelir, mesajı soruldu. İmamoğlu mesaja şöyle yanıt verdi. Ne güzel söylemiş, 85 milyon insana emanet etmek istiyoruz Cumhurbaşkanlığı koltuğunu. Kendilerine geçmiş olsun diliyorum. İnşallah bu süreç onu da çoluğuna çocuğuna, ailesine kavuşturacak. Hukuksuz yargılanıp içeride yatan kardeşim Tayfun'u, Kahraman da Can'ı, Atalay da diğer arkadaşların da ailelerine, evlerine kavuşturacak. Bütün bu hukuksuz alanlar sona erecek. Bu seçim mücadelesi, kişisel mücadele alanı değildir. Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin neferiyim ve bu seçimi milletimiz için kazanacağız. 85 milyon insan için. Bana o hukuksuz kararı veren hakimin, savcının çocukları ve eşleri için kazanacağız bu seçimi. Demirtaş'ın mesajı. Demirtaş, son günlerdeki adaylık gündemi hakkında muhalefeti uyararak, artık kısır tartışmalara son verip canla başla çalışmak gerekir, demiş, şu mesajları paylaşmıştı. Stratejik açıdan dünyanın en çok yetkiye sahip koltuğunu almak için seçime gidiyoruz. Hepimizin amacı, bu makamı gerçek sahibine yani halka teslim etmek olmalıdır. İsimler üzerinden tartışma yürütmek, belirttiğim amaçtan sapmak anlamına gelir. Bu kritik dönemde, demokrasiye yürekten inanan her siyasi aktör, devletin yeniden inşasında görev ve sorumluluk almalıdır. Kimsenin kimseyi dışlama lüksü yoktur. Siyasi yasak veya kapatılma tehdidi altında olanlar dahil her siyasi aktörün, ülkenin demokrasiye geçmesi için seçim öncesinde veya sonrasında kendisine düşecek görevlere hazır olması gerekir. İçinde bulunduğumuz kritik döneme yetki veya koltuk paylaşımı olarak bakmak, tarihi fırsatı heba etmektir. Türkiye Cumhuriyeti hepimizindir, dolayısıyla hepimiz sorumluluk alarak halkın yararı için fedakarlık yapmakla görevliyiz. Koltuk hayallerinin değil, özgürlük ideallerinin peşinde koşmak halka karşı onur borcumuzdur.
Geleceği sağlıklı şekilde inşa etmenin biricik yolu, tam demokrasiyi kurumsal hale getirmektir. Bu nedenle, demokrasiye inanmış tüm partiler ve siyasi liderler bu sürecin doğal parçasıdırlar. Artık kısır tartışmalara son verip canla başla çalışmak gerekir. Şimdi dışlama değil, ilkeler etrafında buluşma ve kucaklaşma zamanıdır. Bu yaklaşımla herkes kazanacak, 85 milyon kazanacak. IŞİD'in Kobani'ye yönelik saldırılarına karşı 6-8 Ekim 2014'te gerçekleşen protesto eylemleri gerekçe gösterilerek Halkların Demokratik Partisi, HDP, eski eş genel başkanları, Merkez Yürütme Kurulu, MYK üyelerinin de aralarında bulunduğu 17'si tutuklu 108 ismin yargılandığı Koban davasının 20. tur duruşmasının ilki Sincan Cezaevi kampüsünde görüldü. Dava kapsamında Sincan Cezaevinde tutuklu bulunan siyasetçiler duruşma salonunda bulunurken, HDP eski eş başkanları Selahattin Demirtaş ile Figen Yüksekdağ, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi eski eş başkanı Gültan Kışanak Sekbis ile davaya katıldı. Demirtaş, 7 binası Türk lirası nerede, 32 yıl ağırlaştırılmış müebbet nerede? Gelen evraklarlara dair konuşan Demirtaş, davada ifade veren müştekilerin tazminat taleplerini eleştirdi. Dosyanın müştekilere yeterince anlatılmadığını belirten Demirtaş, sanki bir tazminat davasıymış, bu kişilere uğradıkları zararı tazmin fırsatı doğmuş. Müştekilerim tek tek bizim huzurumuzda dinlenmemesinin sakıncası açığa çıkıyor. Onlar da bilmiyor. Dava tazminat davası olarak geçiyor. 7-8 Ekim Koban provokasyonuyla ilgili, fail kimdir, bu insanlar bununla suçlanıyor şeklinde sorular sorulmuyor. Benim olayları azmettirdiğimi nereden biliyorsun diye soracaktım. Bu müşteki beyanların tamamının usulsüz dinleme olarak dosyaya girmiş. Bunların hiçbiri delil değildir. Bu kadar ağır suçlamayı yöneltirken 7000 Türk Lirası talep ediyor. 7000 Türk Lirası nerede, 32 kez ağırlaştırılmış müebbet nerede? Bunların hiçbirini kabul etmiyoruz, dedi. Dosyaya giren belgelere dair eleştirilerde bulunan Demirtaş, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu da hatırlatarak, Türkiye'nin her yerinde bu davanın kumpasçısı olan İçişleri Bakanı'na bağlı ekipler özellikle bilgi ve belge ile dosyaya sürekli girmeye çalışıyorlar. Kumpasçı Süleyman Soylu'nun elindeki bütün ekip Kobane kumpas davasına belge gönderiyor. Hakkari Valiliğinden gelen belge bir hafta içinde gelmiş, biz istesek bir hafta içinde alamayız. Ama bir belge gördüğü an kumpasçı Süleyman Soylu hemen delil diye dosyaya gönderiyor, diye konuştu. Türk milleti adına göz yaşartıcı kararlar veriliyor.
HDP İstanbul İl Eş Başkanı Ferhat Encü'yü hatırlatarak, Ferhat Encü dün İstanbul'da kumpasçı Süleyman Soylu'nun görevlendirdiği polis tarafından tokat atılan, eski milletvekilimiz, Roboski'de ailesi katledilen kişiden söz ediyoruz. İmamoğlu davasında verilen ceza kararı ile ilgili siyasi olduğundan kaynaklı iddia olduğunu söyleyebiliriz. Ama bizim dosyamız iddia değil, mahkumiyet kararımız var. Tarafsız, bağımsız yargı Türk milleti adına göz yaşartıcı kararlar veriyor, ifadelerini kullanan Demirtaş şöyle devam etti. Mahkemeler bağımsız ya, 6 yaşında çocuğa tecavüz eden kişiler için 2 yıl boyunca iddianame hazırlanmış ve gözaltı kararı dahi verilmemiş. Kamuoyundan tepki gelince gözaltına alınıyor. Neredeyse hepimiz örgüt üyeliğinden yargılanıyoruz. Üst sınırdan ceza verirseniz 9 yıl 10 ay verirsiniz. Bunun yatarı 6 yıl. Burada 6 yıldan fazla yatan arkadaşlarımız var. 67 yılla suçlanan kişi gözaltına dahi alınmamış. Mahkemelerin ne kadar siyasete bakarak karar verdiklerinin örneği. Kamuoyu baskısıyla duruşma günü değiştiren mahkeme gördünüz mü? Kamuoyunda tepki gelince heyet kendiliğinden toplanıp kendi ara kararından rücu etti. İmamoğlu'na siyasi yasak getirilecek şekilde mahkumiyet verdi. Aynı yargı, benim şikayetçi olduğum eski AKP'li milletvekili 1000 Türk Lirası para cezası verildi. Kendisi ve avukatı duruşmada bile bu kelimeyi kullanmadı. Niye bizimle ilgili hakarete bulunmuş?